Merhabalar, ben diş hekimi Mehtap Selçuk Gürsoy. Diş beyazlatma yöntemleri açısından klinikte yapılan, hekim kontrolünde yapılan beyazlatmada iki tip beyazlatma şekli vardır. Birincisi ofis tipi home bleaching veya power bleaching dediğimiz beyazlatma şeklidir. Dişlerin üzerine uygulanacak jelin çevresindeki yumuşak dokulara zarar vermemesi için ağız açıcı aparatlarla yumuşak dokular ekarte edilir. Yani dişlerden uzak hale getirilir. Daha sonra bu beyazlatıcı jelden korumak amaçlı diş etlerine koruyucu bariyer uygulanır ve sonrasında dişlerin beyazlamasını sağlayan beyazlatıcı jel dediğimiz beyazlatma ajanları dişlerin üzerine uygulanır ve bu dişlerin hassasiyet durumuna göre, istenilen beyazlığa göre birkaç seans yapılır ve bu işlem yaklaşık bir saat sürer. Beyazlatıcı özellikteki ajanın dişlerin üzerine sürülmesiyle beraber lazer veya mavi ışıkla yapılan beyazlatma işleminin etkinliği artırılır ve bu on beş otuz dakika süren seanslarla birkaç defa uygulanır. Diğer bir beyazlatma tipi ise ev tipi home bleaching dediğimiz beyazlatma tipidir. Hastanın alt ve üst çenesinden hekim ölçü alır ve bu kişisel olarak her kişiye özel plaklar hazırlanır. Hasta bu plakların dişlerin ön yüzeyine gelecek kısımlarına evde jel uygulayarak evde beyazlatma işlemini yapar. Bu durum evde dört ila sekiz saat arasında uygulanan bir işlem olup beş ile yedi gün arasında tamamlanır. Hastanın hassasiyetine veya dişlerindeki beyazlığın istediği şekle gelebilmesine göre uzatılabilir veya kısaltılabilir.